Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Block City Wars altıncı bölüme kadar geldik arkadaşlar, maşallah. Ee, nazar değmesin gerçekten arkadaşlar. Ee, şimdi devam ediyoruz Block City Wars'tan. Ee, dedim size bu Block City Wars serisi güzel geliyor. Ee, aboneleri, like'ları görüyorum. Haydi geçelim videomuza. Şimdi evet. Bekliyoruz. Arkadaşlar oyun bende bir ara açılmıyordu. O, o yüzden yani bir ara video gelemedi. O yüzden üzgünüm. O şu üçüncü, üçüncü seviye şey, şey çıkarsa ki çıkmaz zaten. Ondan eminim çıkmaz. Çıkmadı, evet. Çok normal yani. Hemen şuradan ben ya bir bin lira alayım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar oyundan attım. Ee, özür diliyorum. Ee, bu video artık yani tam çekemedik arkadaşlar. Ee, bu kadarlık olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Hemen şimdi dışarı gidiyormuşuz. Geldiğimde videoya videoyu çekeceğim yani. Yani başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.